Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator iki oynayacağız. Ben genelde bu arabayı kullanırdım. Ama bilmiyorum, sizin için başka bir araba kullanacağım. <coughs> Bir sürü araba var yani. Hangisi olsun sizce? Ya bu çok eski ya, olmaz bu. Bu iyi mi sanki ha? Bu da değil. Daha güzeli yok mu? Bu polis arabası var mıydı? Unutmuşum. B M W. Değil mi? Aa, şey değilmiş. Bir şey olmuş abi, anlamadım. O iyi. İyiymiş ha. Alalım mı arkadaşlar? Ya da yok, bir tane çok güzel vardı, onu alalım. O böyle hoppa. Yok, bu da iyi değil. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bu da değil. O Doblo çok severim. Güzelmiş de ben bunu da almayacağım. Çok iyi bir tane var, onu alacağım. Size böyle şaşırırsınız yani. Bak bu, oha, bu nasıl bir, of çok iyi. Bu da beyaz koltuk. Şöyle. Aa, arka şeyi de varmış, tablet. Lamborghini çok güzel. Aa, bu işte. Bu çok iyi. Uçuyor, arabalar uçuyor. Çok iyi. Bunu oynayacağız arkadaşlar sizlerle. Arkadaşlar araba uçuyor. Baksanıza ya. Bu ne? Bir tane bastığımda iki yüze gidiyor. Hoppa. Aa, değişiyor böyle de. İyiymiş vallahi iyi. Siz bu oyunu biliyor musunuz ya? Car Simulator iki. Bence indirin, güzel bir oyun. Of, kötü çarptım.
Bir dakika, şu. Şu ev nasılmış? Bir baksana. Oo ne güzel. Kasıyor ya. Ya niye açılmıyor bu? Heh. Bak. Bir bakın. Şöyle. Camları da var böyle otomatik. Bu otomatik değilmiş. Bir dakika. Ya yok ya, çok kötü. Bizimki vallahi en iyisi. Bak hele, bak bak bak. Çok iyi. Cidden. Harika. Uy uçayım uçayım ya. Bu ne? O kadar hızlı ki vallahi. Üç yıldız niye olmadı ya? Bak bir yere çarpsam ne oldu? Uçtuk mu? Yani gerçekten biraz hızlı. Değil mi? Dur. En çok hangi... Oha üç yüze gidiyor mu? dört yüz, dört yüz. Kayıp. Suya mı düştü? He, boğuldun diyor, suya düşmüş. Neyse. Uç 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 yavrum uç. Bir şey oldu. Ya yine kayıp olduk ya. Şöyle mesela. Bak yine gidecek hava suyu. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bunun vitesi aç. Bir dakika, şunlar ne mod diyor. Dur bir dakika. Aç. Bu ne işe yarıyor? Açayım hepsini. Lan hızlandı biraz. Çüş. Lan çüş.
Hızlandı sanki biraz. Dur bir dakika. Of, uçuyor. Başka bir şey bence. Neyse böyle daha iyi sanki. Oo, uçuyor. Bu ne? Modlu indirdim diye olabilir mi? Lan. Çüş. Çüş. Ya oynayamıyorum sanki böyle. Bir şey oldu. Bir dakika ya. Arkadaşlar sanki biraz yavaşladı değil mi? Baksanıza. Tak tak etmiyor. Bak yine gideceğiz. Hop. Ya çok ölüyorum. Başka bir araba mı alsak bence? Evet, bir menü. Şimdi çok eski alalım. Bak bu çok yeniydi. Şimdi bir tane çok eski bir araba alalım. Bence evet. Ve eski bir araba hangisiyse ona bir bakalım, alalım. Bir dakika. O yüz plaketli bir araba. O plaketim ne bir şey diyorlardı. Oo oğlum şuna baksana. Ne güzel kıpkırmızı. Bu ne? Bu ne lan? Bunun burası ne kadar uzun. En şeyini bulayım ben. Ay, en eskisini buldum bu arkadaşlar. Şimdi hemen bunu söyleyeyim. <coughs> Oyun yeniden mi başladı? Niye böyle bir şey gösteriyor? Bir dakika. Arkadaşlar oyun yeniden falan başlamış. Ben yanlış anlamışım. Düzelttim yani. Bu araba en eskisi. Bir de sağ koltuklu, sol değil. Vites atmak zor olmaz mı? Şarkı bakalım. Ya en sevmediğim şarkılar var ya. Hatırladım, hiç sevmiyordum ben. Şöyle. Bir bakalım olacak mı bu? iki yüz falan diyordu da. Ne? iki yüz, evet doğru.
Çüş, arabaya bak. Redif modunu açayım. Arkadaşlar bunun aynası da gözüküyor. Şimdi fark ettim. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.